Shakespeare'in aslı Şeyhpir'dir ve Shakespeare gizli bir Müslümandır.
31 çekmek günah mıdır? Öğrenciyim demiş. <laughs> Diyor. Diyeceksin ki hocam hiç 31 çekmedin mi sen de? Ama bir iki defa 31 çektim olmuştur. Hepimiz çekmişizdir. Çekmeyen yoktur. <laughs> Ama bugünkü aklım olsaydı çekmezdim. Ama sevgili Melda, çekmesen daha iyidir. Çekmemeye çalış. Bütün bunları da anlıyorum ve yapmamaya çalışın, gücünüz yeterse şayet.
Biraz insanlara karış, bu gezi bu telefondan çıkarmışsan. Ya bu nedir yani, bu telefon nedir ya?
Baba siz insan mısınız?
Yo biz yarrar.
<laughs> Ya Satürn enerjisi günümü mahvediyor.
Aga sen kimsin amına?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Çıtır çıtır.
Dönüyorum, içerime atıyorum.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına.
Sizinle <clears throat> bir anımı paylaşmak istiyorum. Dolmuş şoförlüğüne başladım ilk günüm. Bir içimde bir gaz var, akıllara zarar. Bir müşteri, iki müşteri, üç müşteri derken son şu köşede bir tane müşteri kaldı. Onu da indirdim. Şöyle durdum, bir osurdum. Yırtıl dedim amına kodumun götü, yırtıl dedim. Demeye kalmadı. Şurada bir tane bayan kalmış tam arkamda. Ayna göstermiyor. Allah belanı versin dedi. O günden sonra benim dünyam karardı arkadaşlar.
49 yanlış, 50 yanlış, 51 yanlış, 52 yanlış, 53 yanlış, 54 yanlış, 55 yanlış, 56 yanlış, 57 yanlış.
Merhaba. Merhaba. Aç aç. Az okşayalım az.
Dayı vallahi ayıp ediyor. Vallahi ayıp ediyor.
Sen ayıp ediyorsun.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Kıyma lan kafana.
Şeytan doldurur ya.
Amınıza koydum şimdi.
Boş lan. Abi şeytan öldü.
Senin aşkın beni kara gözlüm deli ediyor. Herkes bana deli diye gülüp geçiyor.
Hayatta meydan okumanın en güzel silahı gülmektir. Ha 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 ha.